Neyse şimdi şeyden başlayalım. En baştan başlayalım mı? Çünkü ben şeyde de senin postunu koyarken de yazdım. A'dan Z'ye her şeyi bilmek istiyorum, her şeyi sormak istiyorum diye.
A'dan Z'ye.
Mustafa'ymış adın.
Kim dedi?
He?
Mustafa ki benim adım mı Mustafa'ymış?
İ- Evet.
Yok benim Mustafa.
E Mustafa'ydı diyor bilgilerde.
<laughs> Hayır öyle bir şey yok.
Ama Hasan, Hasan, Mustafa nereden çıktı? Aa, Mustafa diye biri beni andı, o kim acaba?
Evet. <laughs>
Hasan. Mustafa kim? Aa.
Ay Allah'ım yarabbim, ben de diyorum ki Mustafa kim? Hayır aşkım.
Ben de diyorum ki hayır, bunu sormamı istemiyor mu acaba şu anda başka bir şey söylüyor. Kendimden o kadar eminim ki Mustafa diye.
Yok be, ben kendi barışık bir insanım Allah aşkına.
Ya hayır biliyorum, her yerde söylemişsin, niye bana böyle yapıyor diyorum içimden bir anda suyumu yudumlarken.
<laughs>
Hasan pardon. Hasan olarak dünyaya gelen Selin Ciğerci olur ya öyle. Hani.
Değil mi?
Ne zaman anladın Selin?
İnan <clears throat> çok küçük yaşta fark ettik, fark ettik, fark. Işık niye böyle patlıyor? Çok küçük yaşta fark ettim tabii ben bunu.
Aralarda patlıyor ışığın, evet.
Evet, çok küçük yaşta fark ettim tabii ben bunu. Bak şu an terledim ya. Şöyle yapayım bari. Bu arada bak kirpiklerim. Çok küçük yaşta fark ettim ama tabii bunu dışa vuramıyordum aileme. Ondan sonra tabii ki tabii ki annem babam biraz
Küçük yaş dediğin yani böyle hani kendini bildiğin bir yaş herhalde değil mi?
ya dörttür ya beştir. Aa, kapalı mıydı? Ya dörttür ya beştir.
Ha, o kadar küçük yaşta, dört beş yaşında.
Tabii tabii küçük hiçbir zaman. Yani aynaya hep farklı görmek istedim kendimi. Ondan sonra öyle olduktan sonra zamanla okul, ilkokul, ortaokul öyle geçti yani. Nasıl konuyu konuyu nasıl atladım gördün mü?
Peki böyle şey bir, evet, nasıl atladın? Hani A'dan Z'yeydik hayatım? Pas hakkı mı? Pas hakkı daha başında mı? <laughs>
<laughs> Üç tane pas hakkım mı var?
Üç, üç pas hakkı, bir joker hakkı. <laughs> Joker hakkında Gökhan'a bağlanır.
<laughs>
<laughs>
Gökhan'ı çağırırım birazdan gelir.
Ay çağır çağır tanışalım enişteyle.
Ondan sonra öyle yani küçük yaşta anladım.
Peki okuldayken falan bunları yani ilkokul, ortaokul, lisedeyken hep
Ondan sonra tabii canım okulda şey sokak okak, okulda sokak lambası gibiydim. Herkes tanıyordu zaten beni. Yani hani e, herkesle muhatabım vardı. Ama derslerim iyiydi bu arada.
ha.
Yani evde çalışmazdım ama dersi derste öğrenirdim.
E ne güzel, daha daha güzel bir şey yapıyormuşsun yani.
Evet, dersi derste öğrenirdim. İlkokulda zamanlarımda da aynı şekilde. Hep, hep biliyordum. Kendim hep istiyordum yani. Yani küçüklüğüm öyle geçti. Çok fazla e, olaylarla geçmedi. Zeytinburnu'nda büyüdüm. Zeytinburnu çocuğuyum. Her yerde de söylerim.
Evet.
E, çok yaramaz bir çocuktum. Belirli bir yaştan sonra taşındık. Ondan sonra ben yirmili yaşlarımda e, artık e, yediğim önümde, yemediğim arkamda bir çocuk bekar.
Peki hareketlerinde falan böyle bir değişiklik, ailen bunu anlıyor muydu?
Aa, herhalde anlıyordu. İşte uzaydan bile anlıyorlardı.
Yani.
Peki hiç seninle bu konuyu konuştular mı?
<laughs> Hayır, konuşmadılar. Ben anneme anneler gününde on sekiz yaşıma girdiğimde anneler gününde anneme ben gerçek kimliğimi açıklamıştım. Annem de ben biliyorum deyip ağlamaya başlamıştı.
Bir dakika, gerçek kimliğini derken sen orada şey e, neydi, Bebek Okan o-
Anne ben kadınlardan hoşlanmıyorum, erkeklerden hoşlanıyorum demiştim.
Hayır, ben o Bebek Okan olmuş muydu onu merak ettim, onu soracaktı.
Tabii tabii vardı. on dokuz yirmi yaşındayken var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Yani sosyal medya fenomeni miydim değil miydim bilmiyorum ama on sekiz on dokuz yaşında vardım.
Hı.
Anneler günüydü. Anneler gününde anneme söylemiştim. Biz bir odadaydık. Babam da diğer odadaydı. Hüngür hüngür annem ağlamaya başladı. Ben başladım. Anne sakın ağlama, babam gelecek şimdi niye ağlıyorsun diye soru soracak. <laughs> Annemi ağlatması durdurmaya çalışıyordum.
E yani.
Tabii ben de o sırada ağlıyordum. Sonra öyle zaman geçti. Annem de benim yol arkadaşım olmuş oldu. Yani.
Ona, peki bebek o sen gerçekten de Türkiye'deki ilk sosyal medya fenomenisin.
Evet, ilk, ilk yani kim ne derse desin Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk sosyal medya fenomeni benim.
Ta o Yonca diye bir şey var. Şimdiki gençler falan bilmez de. Evet. Aynen öyle. O ta o Yonca zamanında. Orada nasıl patladın peki?
Evet, evet.
Yani orada oraya şeyle Bebek Okan lakabıyla girdin değil mi?
İnan sabah hiç bilmiyorum.
Rumuzuyla.
Fotoğraflarım vardı. O profilime girildiği zaman da müzikle açılırdı. Her gün bir fotoğraf koyardım. Ondan sonra o fotoğraflarına yorum var mıydı bilmiyorum ama çok takipçim vardı. Çok. Bir sürü fake hesabım vardı. Hepsini de sildirdim.
O zaman bir tek fotoğraf konuyordu değil mi? Bir de altında yazılıyor muydu? Neydi? Ben o zaman yani adını hatırlıyorum Yonca'nın ama ne yapıldığını hatırlamıyorum orada.
Ben de hatırlamıyorum ama evet e, öyleydi. İlk, Türkiye'nin ilk sosyal medya fenomeni ben oldum. Sonradan ortadan ben kayboldum. Hani e, istediğim gibi yaşamak için, aynada kendime baktığım zaman, yani ruhumu bedenime uydurmak için. Ondan sonra kayboldum ben.
Aynada kendine baktığın zaman kendini hep kadın olarak mı görüyordun Selin?
Ay, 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 ki o zamanlar hayır tabii ki de mutsuz olarak görüyordum sabah. Yani mutsuz bir kadın olarak görüyordum kendimi. Mutsuz bir insan olarak görüyordum kendimi. Ondan sonra e, ben evden ayrılmaya karar verdiğim zaman tabii ki bunlar günlük gülistanlık olmadı. Kavgalarla, gürültülerle oldu. Ondan sonra beş sene hiç eve gelmedim.
Ondan sonra babana söylemişsin ama değil mi?
Babam, hayır, e, erkek kardeşimin eşi, e, erkek kardeşimin eşi bizi barıştırdı.
Hayır, babana bu olayı söylemen ve evden ayrılmanı soruyorum.
Gelinimiz. Ben dedim ki böyle böyle dedim. Ben dedim böyle böyle bir hayat istiyorum. Ona babam da beş vakit namazını kılan e, hani Bir her yani bir baba nasıl davranabilirse tabii ki de çok isterdim anlayışlı davranmasını. Ee, ama tabii ki de benim de evladım hani öyle bir şey yapsa ben de tabii ki bir e, nasıl yani falan her annenin babanın olduğu gibi şaşırırım yani istemem. Ama sonradan tabii ki de ona ayak uydurmaya çalışırım veyahut da onun istedik, istediği gibi. Çünkü babamın kim bilir aklına ne geldi yani. Ondan sonra baktım ki istenmiyorum. Kredi kartımı, arabalarımın anahtarları, yalnız yaşadığım evin anahtarı, komple her şeye verdim, çıktım. Cebimde yüz elli iki yüz T L para vardı, bir de cep telefonum vardı.
Kaç sene önce bu? Bayağı bir zaman önce o.
Oo, bayağı bir oldu, bayağı bir otuz otuz beş yaşında oldum.
Maşallah.
İnşallah. Yani bu, e, bu hayatımı tabii anlatmadığım milyonlarca şey var. Bu hayatımı ben beyaz perdeye dökmek istiyorum.
Ha, ondan mı anlatmıyorsun, burada kanırtıyorsun? <laughs>
<laughs> Ama hayır, yani şimdi anlatamayacağım şeyler var. Onları e, insanlar sinemada izlesinler istiyorum.
Tabii.
Başıma gelenleri.
Aslında bence çok güzel fikir, biliyor musun? Yani bunu hani beyaz perdeye taşıyıcı, yani bilmiyorum beyaz perdeye mi taşıyıcı?
Peki neden beyaz perdeye taşıyorum biliyor musun?
Neden canım?
E, çünkü e, ebeveynler benim e, evlatları benim yaşadıklarımı onlara yaşatmasın diye.
Ben de zaten bunları bu şekilde daha açık bir şekilde sormamız, yani daha açık bir şekilde anlatmanı rica etmemin sebebi ondan. Yani e, sen gibi hisseden birçok kişi olabilir.
Tabii.
E, ne yapacaklarını bilmeyebilirler. Ailelerden evlatlarında böyle bir şey gözlemleyen olabilir ve onlar da ne yapacaklarını bilemiyor olabilirler.
Tabii ki de çok fazla var.
Onun için hani böyle bir parça böyle hani bir iki böyle detay ver, verseydin, verebilseydin ya da.
Hemen söyleyeyim, hemen işte bunlarla alakalı.
Hı.
Yani ben, babam benim e, en başta yanımda olsaydı ben çok daha güzel işlere, ben neden hiç her zaman sanatçı değilim, bir e, iş kadınıyım diyorum. Bir sosyal medya fenomeniyim diyorum. Ben artık iş kadınıyım. Kendi markalarım var, kendi ürünlerim var, kendi işimle ilgileniyorum. Ama ben sahneye zevk için çıkıyorum. Keşke babam bana en başta deseydi ki kızım ya vallahi ben böyle olacağını bilmiyordum. Hani aklından bin bir türlü şey geçiyor. Bak ne güzel. Şimdi babam benim evime geldiği zaman daha rahat. Nasıl rahat? Mutlu. Kendi evindeymiş gibi.
Belki de o beş senelik e, zaman zarfında, beş sene çünkü ayrı kalmışsın e, ailenden, şeye, annenle görüşüyordun galiba, değil mi?
Evet. Çok ara ara görüşüyordum. Babam anneme para vermediği için annem bana para da yollayamıyordu.
Ha, baban sana para vermesin diye mi para vermiyordu annene?
Aa tabii canım, ya asla ne parası, annemin her şey yani altını maltını bizim onlar bunlar annemden komple gizlemişti.
Aa,
Her şeyi saklamıştı. Ondan sonra erkek kardeşim babamın sözünden çıkar mı?
e, erkek kardeşin? Ne bileyim ben yani hani kar...
Aa, babam evde çok despottu. Yani tabii ki de kardeşimle görüştüğüm zamanlar son zamanlara doğru olmuştu artık.
Ha,
Annemle konuştuğum da zamanlar olmuştu. Kardeşim de korkuyordu. Biz babamızdan çok korkardık. Babam altmış yaşını geçtikten sonra bir anda böyle bir hani daha böyle sevilmesi, daha yumuşadı.
ha yumuşadı. Ha ha ha.
Ama eskiden çok despottu. Eve bir girerdi suratsız.
Hep, hep iş.
Peki annene mi daha düşkünsündür, babana mı daha düşkünsündür?
Babama. Babama.
Belki de o kadar zaman görmediği. Bir de bir, galiba sende biraz şey var e, Selin. Hep böyle e, babana bir şekilde kendini kanıtlamak istiyorsun.
İspatlama.
Evet.
Çünkü hep senden bir bok olmaz diyordu ya babam.
Ha.
Senden bir bok olmaz. Bu Nurten bundan bir bok olmaz diye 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 beynime işledi. Ben de babama senden bir bok olmaz mı? Gör bak bakalım. E, şeyinde ama artık e, o biraz yavaş yavaş kendimi törpüledim yani. Artık e, kanıtladım. Artık görüyor, insanlar geliyor, babamla fotoğraf çekiliyorlar. Siz Selin Ciğerci'nin babası mısınız diyorlar. O da mutlu oluyor. Ondan sonra tabii diyor sana kirpik getireyim mi? Sana ruj getireyim mi?
<laughs>
<laughs> Sürekli eve bir geliyor bir poşet.
Ay çok şekermiş.
Bir poşet şirketi arıyor. Bana beş tane fondöten, üç tane ruj, altı tane kirpik. Baba dedim ben onları bedavaya yaptırmıyorum yani lütfen. Olur mu diyor bunu. <laughs>
Yazık. Olsun, o da istemiş öyle evladının şeylerinden.
Evet. Evet, ama kendi tekstil gömleklerini, pantolonlarını bedavaya kimseye vermiyordu yani. Kendi de tekstil
Ha, sen de onunkileri ver o zaman.
<laughs> artık geçti, çalışmıyor.
Kar, karşı. Ha, çalışmıyor mu?
Artık izin vermiyorum çalışmasına.
E çok iyi artık. Biz belli bir saatten sonra da çalışmasın zaten. Keyfini çıkarsın artık. Bir de torunu oldu galiba.
Aynen, aynen, aynen.
Kardeşinin çocuğu var.
Ben hayırlı bir evlat olduğumu düşünüyorum. O yüzden de buradan birçok ebeveyne de evlatlarının e, evlatlarının hani böyle eğilimler gören annelere, babalara bu mübarek ayda sesleniyorum. Çocuklarınızı kötü yola e, lütfen itmeyin. Yani her zaman onların yanında olun. Ne yapması gerektiğini siz onlara e, söyleyin, bir psikolog yardımı alabilirsiniz. Ona en yakın, en iyi arkadaş siz olun. Onu başka türlü e, bu ruhundan vazgeçiremezsiniz. Ba-
Şimdi onu söyleyecektim. Bunun geri dönüşü var mı?
yani ben kendi açımdan söylüyorum.
Yani
Ee, herkes bana diyor ki çalış, bak şuradan pay biçin lütfen. Herkes bana diyor ki ne kadar çok parayı seviyorsun. Ben parayı çok sevseydim babamın evinden kaçmazdım. Taksim'de yollarda çalışmazdım. Beş sene boyunca uğraştım, didindim, her şeyi yaptım. Yapmadığım hiçbir bok kalmadı. Ama parayı sevseydim ben gerçekten babamla barışırdım. Çünkü başka türlü olmuyor. Yani illa bu küpeyi takacak. İlla bu saç uzayacak. Yani yok Lut kavminden bahsediyorlar, bilmem neden bahsediyorlar. O kadar çok ayet var ki insanların uymaları gereken. O kadar çok şey var ki. Yani hangi bir hangi ayete komple siz uyuyorsunuz da Lut kavmini insanlara bu şekilde söylüyorsunuz? Hani o kadar çok insanlar da kendi aralarında günah işliyorlar ki yaptıkları.
Bunun yani bu zaten bu anladığım kadar anladığım kadarıyla değil, bildiğim kadarıyla yani bu içinden gelen bir şey, içgüdüsel bir şey, başka türlü olabilecek bir şey değil ve bunu kabule geçmek gerekiyor tabii ki de ve insanların da yani eğer böyle bir şey varsa sen kalkıp da herhangi bir şekilde işte çocuğa baban sana e, seni zorla da şey yapabilirdi, evde tut- tutmayı başarabilirdi sonuçta.
Mümkün değil, olamaz ya.
O da onu denememiş.
Tabii ki ben gene kaçar. Gene, gene ne yapar ne eder kaçardım. Bana diyorlar ki Türkiye'de rahat değiliz. Daha ne kadar rahat olacaksınız? Daha kim ne kadar rahat olacak anlamıyorum. Gayet herkes rahat. Herkes istediğini giyiyor. Ben sahneye çıkıyorum. Gayet her şeyi yapıyorum. Evleniyorum. Siz de bir her kafede oturabiliyorsunuz. Her yere gidebiliyorsunuz. Yani gidilmeyecek yerlere e, veya başka şeylere olduğu zaman edepli bir şekilde, güzel bir şekilde gidilmediği zaman hemen direkt insanlar tabii buna tepki gösteriyorlar. Oturmayı bildikten sonra, kalkmayı bildikten sonra, insan gibi oturduktan sonra hiç kimse hiçbir şey söylemiyor.
Peki tekrardan o şeye döneceğim. Sonra tekrardan buraya döneriz. Evden çıktıktan sonra o beş sene içerisinde yaşadıklarını biraz anlatabilir misin? Yani hiç pişman olup eve dönmek istedin mi Selin?
Hayır, çok ağladım ama asla dönmedim. O zamanlarda hep Ebru Gündeş'i dinledim.
Hadi ya, hangi şarkısını?
Evet, hepsini. Ebru Gündeş hayranıyımdır. O zamanlarda Ebru Gündeş hayranlığım da o zamanlar başladı zaten.
O, peki açlık falan böyle parasızlık bunların hepsini çektin mi?
Yok, bir arkadaşımın evinde kaldım. Tabii ki de yani hani açlık çekmedim. Yani evde ne varsa yiyorduk. Beraber kazanıyorduk. Hep beraber e, çalışıyorduk gece. Ondan sonra ertesi gün ne varsa yiyorduk. Zaten yarasa gibi yaşıyorduk. Gece çalışıp gündüz uyuyorduk. Ondan sonra ben
Gece o Taksim'de o sokaktaydınız, değil mi?
evet aynen tabii ki. Ama bu arada ben sabahları da korsan taksiye çıkıyordum. Onun,
Korsan taksiye peki nasıl bir kostümle çıkıyordun?
o anki hangi kostümümle mesela daha selin olmamışım. Şapka takıyordum bilmem ne korsan tak. Durak vardı. Durağa abone olmuştum bizim tele, şeyle, arabayla, arkadaşın arabasıyla. O zaten uyuyordu sabahleyin. Ben de ne kazansam kârdır diye korsan taksicilik yapıyordum. Çünkü bir an önce para biriktireyim, onlarla aynı evde yaşamak istemiyordum.
Ha, evden çıkmaktı senin amacın.
Evet, çünkü ortaktık.
Onun için çift var.
Ben bildiğin çünkü iki tane yatak odası vardı. Onlar iki tane yatak odasında yaşıyorlardı. Ben koltukta uyuyordum. E bazen de e, misafirleri geliyordu eve. Misafirleri geldiği zaman da direkt kapı girişinde antrede oturuyordum.
Hiç şiddete maruz kaldın mı o dönem içerisinde?
Ay işte onların hepsini film, onların hepsini beyaz perdeye şey yapacağım. Tabii ki de kaldım. Ha söyledim işte aşkım.
<laughs> Ay ben sabırsızlanıyorum o zaman.
Evet.
Peki ameliyat aşamasına gelmeyi anlat. Oha, oradayken abinin bir arka- kardeşinin bir arkadaşı şey yapıyor değil mi? O, yok mu ameliyat aşaması?
Ha şey, yolda beni gören mi?
Yolda gören. Sen de onu görmüş müydün?
Ha evet, erkek kardeşimin erkek kardeşimin e, bir arkadaşı beni görüyor. Diyor ki böyle böyle yani işte oralarda kardeşim işte bir
Sen erkek sen erkek kardeşin arkadaşını görmüş müydün peki yolda?
tabii ki de gördüm, göz göze geldik.
Eyvah. E ne yaptın o, o sırada?
Ben de gayet düzgün bir şekilde ne yapıyorsam aynısını yaptım. Hiç umursamadım yani. Erkek kardeşime de gitti. Ondan sonra ben tekrardan annemlerin oraya geri döndüm falan derken e, annem geldi beni aldı. Bana ev açtılar bir tane. Ben de e, tamam dedim. Erkek kardeşimle bir oda bir salon ev açıldı. Ben tekrardan annem babam hani bir daha gitme oraya dedim ki ben nasıl geçineceğim, ben ne yapacağım? Ondan sonra derken e, falan filan Inter Milan. <laughs> Ya pas! Sabah pas!
Tamam onu demiyordum ki ben.